Şimdi iki bin yirmi iki yılında Avrupa Birliği'nde çatırma, çatırtamaları görüyoruz. Orada bir dağılma süreci olabilir. Ee, Ukrayna'da bir gerginlik var. Ukrayna bahane edilerek Amerika'nın buraya bir müdahalesi, Rusya, Ukrayna, Rusya'nın ve Amerika'nın karşı karşıya gelmesi, işte ticaret yollarını tıkaması, e, Avrupa Birliği'nin dağılma sürecinde olması, Çin'in ve Rusya'nın, Çin'in özellikle çok güçlü olması ve özellikle Kova çağına yaklaştığımız bu dönemlerde e, Asya ülkelerinin teknolojiyi çok iyi kullanması, tamam mı? Bak ben savaş beklemiyorum dedim ama dünya üzerinde hiçbir dönüşüm savaşsız olmamış. Hep böyle bir kaos, bir kaos ortamı ve kaos ortamından sonra çatışma ortamı ve çatışma ve kaos ve ondan sonra filizlenen yeni düzen olmuş. Şimdi biz yeni düzenle ilgili ne diyoruz? Artık yani Avrupa, sen ben Avrupa Birliği'yim, sen Avrupa Birliği'nde değilsin, ben Amerika'yım, sen cırtsın, bırtsın, Asyalısın, Afrikalısın. Kova çağında bunlar artık geride kalacak. Bir ülkenin aşırı e, ilerlemesi, bir ülkenin fakir kalması gibi kavramlar kova çağında sen de e, biliyorsun Duygu nedir? Eşitlik. Eşitlik olacak. Şimdi bu eşitlik, bu eşitlik biz çıksak, akil insanlar çıksa, desek ki böyle böyle bir şey oluyor. Bunu insanlar kendi bilinçleriyle ve akıllarıyla yapmazlar. Yapmazlar. Dolayısıyla e, hiç istemeden, hiç istemeden insanlarımızı da korkutmak istemiyorum. Ama buradan patlak verecek bir, eğer bir savaş patlak verirse bütün dünyanın içine gireceği bir çatışma ve savaş, acılar, keder, kayıplar neticesinde insanların kova çağına geçişmesini, geçmesini ve hızlandırmasını tetikleyebilir. Bundan sonra bir daha e, bu acılar, bu savaşlar yaşanmasın diye ülkelerin iptal edilmesi, bütün dünyanın tek bir elden yönetilmesi, aynı para birimine, aynı kanun ve kurallarına kova çağında gitmemiz çok muhtemel. Bunun da fiziksel dünyada olabilmesi için büyük bir çatışmanın ve kaosun olmasını hiç istemiyorum. İstiyorum ki insanlar otursunlar, anlaşsınlar, bir düzen kuralım. Bütün insanlar burada kardeş kardeş hem kalkısın hem geçinsin. Bunun olmasının mümkün olmadığı için e, Ukrayna'nın bahanesiyle ortaya çıkacak büyük bir savaş neticesine yeni kova çağına merhaba diyebiliriz. İleriki yıllarda da iki bin, üç bin, beş binli yıllarda da bu yeni kurulmuş düzeni tarih kitabında öğrenciler üçüncü Dünya Savaşı'ndan sonra dünya buraya gitti diye